Merhaba dostlar. Soldan sağa 117 santim. Yükseklik 182 santim. Derinlik 40 santim. Yem korumalı, ızgaralı, tavalı. Bu da aynı şekilde soldan sağa 117 santim. Yükseklik 184 santim. Derinlik 40 santim. Yem korumalı, tavalı. Bu kafesimiz iki parça arkadaşlar. Yani üst üste koyuyoruz. Buradan yine bunu pimlerle bağlıyoruz kaymasın diye. Zaten kaymıyor normalde. Ama oradan da pimlerle bağlıyoruz. Yem korumaların üstünde yine bildiğimiz gibi jelatin var. 4 tane yemliğimiz var. Arkadaşlar sürgülü ızgaramız her zamanki gibi. Tavamız, ızgara ayrı, tava ayrı, bağımsız olarak çıkabiliyor. 4 tane yemliğimiz var ve sürgülü kapımız, üst kapımız. Bu tabii ki 2 santimlik burada mesafe olduğu için bu buradan 2 santim yüksek. Ayrı ayrı yerler. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bunda led de varmış. Komple led de yanabiliyor. İkisi ayrı, ikisi ayrı da yanabiliyor. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Herkese yarışmalarda başarılar diliyorum.